Bakalım bizim 3 levelimiz mi yoksa <laughs> karşının 3 leveli mi?
Sizin 3 level değil ki sizin 3 level. 2 level amına koyayım.
İkinci videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Karas Arafil.
Ha bunu kopyaladık da ha.
Anchient.
Nereye smokladım amına koyayım.
Oh ben bu videoları edit medit de yaparım. Tamam ya, günün nasıl akşam olacağı anlaşıldı.
Tam benlik.
Evet, Mustafa'ya ben çok sevdiğim için oğluma.
Tam ne? Tam benlik.
Bir şekilde bitecek de.
Diğer türlü bitmiş.
Hello boys.
Hello.
Hello girls.
Shut up.
Oğlum şu tavuğu vurun bak.
Batuhan gibi amına koyayım.
Birinin canı...
<laughs> Derken
Abi Mitsumo ya ananın mi? Hasek eminim profildeki odur.
Of.
Oh kasadan gelen sese bak. Düşünüyor abisi.
780 saati var Hasek Zersik'in. Ne yaşatacak bakalım bize bugün. Bir smoke verin bana. Abi rampaya let's play B.
Yok.
Play B. Bir smoke lazım ama.
Bende yok ki dayı.
İşte alın biriniz.
Yok.
O longumu shortumu kapatayım.
Yok.
Bir yere koyarız cross'u. Koşuyoruz mu? E gidiyoruz o zaman haydi.
Kapattım longu. Ya nasıl fail amına koyayım. Çarptı mı smoke birinize? Arkaya rampaya bakacağım. Aa uçtu. Aa güzel lan, burayı kapattım.
Silah bir cins ha, aynı kuş lastiği gibi.
Nasıl lan?
Namusum olan kardeş, dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya.
Allah Allah.
City flash atarım. City flash atarım.
City City.
Attım arkana Ufuk, attım arkana.
İkisi de City.
Aa.
Biri long geçti.
Bot city, bot city.
İkisi de orada.
Helal.
Helal.
Nice. Vuramadım ya. İkisi de aynı anda ekranıma girdi. Kafam karıştı.
Buna mı atsam, şuna mı atsam oldu orada.
Ha, biri elini kaldırdı, kördü. Diğeri kör değildi, size sıkıyordu şimdi. Hangisini vuracağım?
Tabii ki de kör olana. Boş ver.
Bize sıkıyor amına koyayım.
Heh.
Bu silahlarla mid'e çıkmak çok da mantıklı değil gibi geldi bana.
Evet, B B yakın.
B devam.
Yine B yakın. Köşeye bir smoke bırakın, hatta iki tane bırakın.
Buyur.
Al. Ben oraya bir...
Birazdan buraya net gelecek gibi hissettim. Gelmedi.
Harika.
Şöyle ben adamın attığı vuruşa bak.
Ay smoke'lu falan oynuyorsun. Arka arka ananı sikeyim. Döndüğüm gibi çıktı ya. Mid'den geldi.
Tek başımayım.
Arka arka dikkat et Özgür. Long var long.
Aa, bir tane daha.
Onu duymamış mıydın?
Duymadım ki. Could be ramp, could be ramp.
What's right to you? O adam var
Nice.
Oo, nice.
ya sadece oturuyor Deagle'la sıkıyor ha.
Ha, 3 level kanka, kafası o kadar çalışıyor amına koyayım.
Mal oğlum mal. He. Attı bana bir tane oradan.
Drop your Mac 10 yellow. Yani.
<coughs>
Drop, drop Mac 10.
Ne yapıyor bu?
Bu oyunda zoraki yoldan mı kazanalım?
Kanka sen...
Drop, drop, yellow.
La hayır, senin sesin gitmiyor ki oyuna.
Nasıl gitmiyor?
Aynen, basmıyorsun ki.
Mikrofon tuşuna bastın emin misin?
Basmıyorsun ki.
Basıyorum şu an. Aa.
Yok gelmiyor kanka.
Geldi.
Ya.
Basmıyorsun dayı.
Demek o yüzden flash'ını vermedi orospu evladı bana.
Sen kendini iyicene deli yaptın he.
Var var donat. Helal.
Mamor.
Ben gene B smoke. A'ya oynasanıza, B'ye atacağım smoke.
On default.
Aynen. Kurdu kurdu bizim ağa kuruyor
Donat.
Aa, cave'de, cave'de, hala cave'de.
bizimki.
One cave.
Donat vardı, vurdunuz mu?
Aha.
Temple. Helal.
Temple'da diğeri de. Allah Allah.
Bedavadan çingenelik yapacaksın ya.
C'ye ben koymuştum ha.
Yok, C'de zaten. Ben görüyorum. Ben görüyorum bastığım mikrofon.
Biz görmüyoruz. Ban mı yedin? Ne yaptın am?
Buradan da mı amına koyayım?
Alo.
Muhtemel.
Yok.
Yok kanka gelme.
Drop var mı bana? Drop var mı bana?
Ne AK mi?
Para yok.
He.
Var ya oğlum AK'n.
He 60 lan adam.
Sen kendini iyicene deli ettin he.
Hayal han. Cave'i yaktım, önüne çıkabilir. Görkem.
Okey.
Nereye oynuyoruz? Bizim adam gidiyor Red Room'a ama.
Mid giriyoruz, mid giriyoruz, mid giriyoruz.
Arkada bir tane var. B rampada. T-Base'de birisi. Oğlum biri sıkıyor midden.
Mid'den değil. Şeyde.
Go away, go away, go away. Kanka gel gel. Çatışma A git. B'den gelemez.
Oydu oydu pushlayandı.
Sonuncu en son T-Base tarafındaydı. Dikkat edin ha. T-Base'e kaçan bir adam vardı. Maybe A main.
City gitsene. City'ye kurul ha bomba.
<laughs>
Helal.
Kıyamam, ne umut etmişler amına koyayım. Hayal maya smoke attım, çözdüm falan, beni kahraman ilan ettiler.
<laughs>
Tamamdır. Al.
Tamam fıstık.
Yine gel. B smoke yaptık.
Eyvallah.
Let's play B execute or split. Ama cave aynen.
Spit mi?
Split oynayabiliriz ya. Cave'den de oynayın.
Yok tüküreceğim ben.
Ne? Flash.
Lan karakter niye durdu? Smoke.
Ah. Buraya da smoke geldi ha. O ne?
İkinciyi atmıyorum.
Yakın pompa.
Oy. Cave'e attım smoke.
Yakın yakın.
Şöyle bir şey yapalım.
Ya nasıl öldü amına koyayım, ekranımda tekrar dirildi adam.
Ha, hasar şeyi açık sana dayı.
Default one.
Hasar tahminini kapat.
Ah. Arka arka.
Ananı
Çok sessiz.
Gördü City'den seni. City var bir tane.
Helal lan helal. Zaman yok galiba.
Patladı patladı.
Olabilir ya.
patladı ya.
Patladı patladı.
Helal. Helal lan. O flash şeyi bayağı iyi sardı.
Sardı mı?
Flash sardı. Rampaya çıkarken sağ tarafa doğru bir tane flash atabilirsiniz bu arada. Yakın oynayacak yine pompalıyla.
Sağ üstte mi?
Aynen. Yakın oynayacak flash pompalıyla yine muhtemelen. Sağa dayalı gidip sağa flash atarsa birisi lavuk ölür amına koyayım.
Zaten ben.
Bir şey yapamaz.
Bir tane smoke attım.
Adam smoke'unu atsın, ondan sonra girelim. Ha, giriyoruz mu? Attım.
Öldü öldü bro öldü.
Cave'e dikkat.
Arka bende, arka bende, arka rahat, rampa rahat.
No city.
Cave girdi bir tane.
Ev geliyor.
Cave girdi, cave girdi.
Tamamdır. Oldu.
<laughs> Yalana bak.
My bad.
İnşallah kit yoktur salağın.
Var var.
Var var. Patlat şey çözdü. Ay, ay.
Ne oluyor amına?
Ya iki yıl vuramadım şu cave'den geleni ya. Çekmiyoruz mu?
Go maybe eco and push mid and city and go A.
Tamam. Bana bir P250 çıkar mı dayı?
P250 buyurun.
Eyvallah.
E hani push hani?
Attım smoke daha oğlum. Attım smoke daha, ne yapayım? Ne var orada?
Bloklandı.
Kanka push push diyoruz bak. Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Oğlum gidiyorum yerde ya.
Ya.
Oğlum ben smoke falan düştü sanıyorum yerde. Smoke arıyorum amına koyayım. P250 düşen.
Oy bravo. 2-2 lan 2-2. Aa. Aa.
Oğlum o smoke atmadan geçemeyiz. Mid'den iki kişi koşuyor amına koyayım. Nereye gideceğiz Deagle'la? Silahla vuramayız adamlara.
O zaman push demeyeceğiz kanka <laughs> yani.
Kuşu beslemedik ki zaten, sarı dedi.
Kanka Burak hanginiz Pez hanginiz?
Burak benim.
Pez benim.
Maybe go fake B and I go A.
Hmm.
Tam troller ya.
Tam köşeye atın kanka bombalarınızı. Lütfen. Ha bu dibe. Attım ben smoke.
İyi flash.
Kanka A bitirelim bence.
İşte o yüzden buraya atıyorum smoke'ları. Boost var mı? Buraya boost var mı? Buraya boost var mı? Smoke geldi buraya.
Vurdu A'yı.
Cave'e dikkat.
Gel A dönek, A dönek.
Cave'e dikkat. Cave'e bak. Helal.
Go away, go away.
Orospu çocuğu yat yere.
Sen dön, ben cave'i bekleyeceğim yine. Ya hala buraya bakıyor kanka, ne alaka ya?
Nice.
Hiç bombalar hiçbir şeysi yoktu amına hiçbir.
Al bakayım.
Yellow. Can drop. At lan silah. Thank you.
Bizim ikili iletişim becerileri. <laughs>
One Donut.
Pushing.
Rampa molotof attı.
Dur dur pes pes bekle, ben önden gideyim pes. Mor.
Bekle flash atayım içeriye.
Tamam.
Attım.
At.
One side.
Köşe olabilir. Long, long tipo A yokmuş. Aa longta longta longta.
Last.
Benim HG attım hayyere bak, hayvanlığa bak.
<laughs>
Bir tane daha var.
Yaklaş dayı, oradan geldim ben de. Long. Yat aşağı.
Öldü herhalde değil mi?
Hayır rampa kal sen, rampa kal, sana kurayım bombayı. Bir. Sanki long evet. Bizim adam arkasında. Neste long. Bir sigaramı alayım ya. <laughs>
Van Donat.
One connector and one again donut.
Ah, keyif. Keyif keyif.
İki tane B var o zaman, devam et. A'ya devam et. İki tane. Sende bomba. Görkem gel.
Oğlum A boş mu? A boş.
Helal. Donata kurdu.
Aa.
A main.
Main mi?
A main'den Temple'dan mı vurdu?
Yo lan şu kutunun arkasından vurdu sanki
Temple'dan vurmadı mı?
Birden şeyden ya.
ya.
Evet.
Aa burada lan.
Gördün.
Helal.
Nice. Well played.
<laughs>
Eğlendin amına koyayım.
Görkem komuş amına koştu direkt. Görkem bekle orada bekle.
Lan donat.
Var var, mid pushladı canımız.
Long var. Canı yarım ola öyle.
Aa! Aa!
B.
Burada iki tane B var. Helal. Biri yarım, biri yarım. One half. Helal. Hala hayatta herhalde. Atlar
Donat bir, biri donat birisi. Helal lan sana.
Helal lan.
Ya Clip'amın yayın açması gerekiyormuş.
Oğlum yat lan.
<laughs>
<laughs> Kayıt tuşuna basmam gerekiyor.
<laughs>
Acaba şey bıçağı kazandıktan sonra bura CT map'i CT seçelim sikeriz dedikten sonra ne hissettiler?
<laughs> Ya biz kazanmadık mı?
Yok lan.
Nasıl ya?
B gibi kokay.
Bir
Evet. B gibi koşay. It's like B, I think.
Aa, adam gene öldü dirildi lan. Kitle site var.
Ne diyorsun amına koyayım?
Cave bizim adam.
Karısı ve çocuğuna basacağını biliyordum. Evde bekleyen iki tane freni var.
Ananı avradını.
Oh!
Kit var orada, gördün kiti. Aldın ama o kiti.
Görmedim.
Bir karar verin amına koyayım be.
Bence
<laughs>
Rakipte var ya mentalle bırakmadık ya.
hiç utilim yok ha.
At bir şey.
Girdi girdi.
Smoke yere bak amına koyayım.
Bravo sana.
Var orada.
Vurayım mı onu?
Aha. Ey bomba tek.
Burada yok. Base'e gitti ya. Base'e gitti base'e.
Last is low.
Maybe base.
Biri mid'e baksın, ben A dönüyorum.
Oh, no last. Going A.
Yeah.
Ya oğlum. Ha bomba düştü. O da buradadır ya. Lan bıçak atalım, bıçak bıçak. Son round bıçak atalım. Birine bıçak atalım.
Ben yiyeceğiz.
<laughs>
Muhtemel. Aha. Karşı şeyi raporlasana da turuncuyu. Ban yesin o. Çözdürmeyecek.
Var var.
Cave girdi. Cave girdi.
Gitti amına koyayım, bir arkadan bir önden. Beyni gitti.
Thanks for game. Bu video kısa oldu ya. Ne yapsak? Bir video iki maç mı yapsak?
Bizim laubalilik.
Ya.
Bizim.
Ya bu.
Ba.